Hayatta kalma. Hop. Hadi. Hop, şaka yaptım, dur. Biraz dönelim. Hava olsun biraz, değil mi? Havamız olsun. Ve selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere Minecraft Pocket Edition 0.17.0'da nasıl kusursuz bir şekilde End Portalı açabileceğinizi göstereceğim. Sonunda oyuna End Dimension geldi. Ben de muradıma erdim. Yıllardır End Dimension gelsin gelsin diye yakınıyordum hatırlıyorsanız. Ve sonunda 0.17'de sürpriz bir şekilde oyunumuza End Dimension geldi. Şimdi portal biraz bilgisayardakinden biraz farklı açma yöntemi. Şimdi sizlere kusursuz bir şekilde End Portal'ı nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Şimdi şuraya giriyoruz ve oradan bir tane End Portal, yani End geçidi çerçevesi alıyorsunuz. Şöyle alıyorsunuz, tamam, bir tane de Eye of Ender alıyorsunuz. Sadece bu iki item yetiyor. Şimdi normalde bilgisayarda şöyledir. Siz çerçeveyi nasıl koyarsanız koyun, önemli olan Eye of Ender'ı nasıl koyduğunuzdur bilgisayarda. Fakat Pocket Edition'da ise bu tam tersi. Bu bir bug mı yoksa bilerek mi yapmışlar bilmiyorum. Fakat ben umarım bug'tır. Bence de bug'tır umarım yani. Umarım bug'tır. Şimdi başlayalım. Şimdi normalde bu gözü böyle koyduğumuz zaman yatay, gördüğünüz gibi siyah yerleri yatay olarak görüyorsunuz. Fark ettiğiniz gibi bakın ucunda siyah yerleri var ya, yatay olarak bana paralel olarak şu şekilde işte anladınız işte siz de görünüyor. Fakat buna bastığım zaman bu karşıya doğru bakıyor siyah yerleri. İkisini de aynı açıdan koyduğumu fark ettiğiniz gibi. İkisini aynı açıdan koymama rağmen farklı oldu. Peki bunun sebebi ne? Önemli olan Eye of Ender'ı nasıl koyduğunuz değil, End geçidi çerçevesini nasıl koyduğunuz. O yüzden mesela böyle koyarsam, şuradan bassam bile böyle oluyor. Yani buradan koymuş gibi, gözü buradan koymuş gibi. Her neyse, bilgisayar versiyonu oynamayan kitlenin de büyük bir şekilde olduğunu düşünüyorum. O yüzden burayı fazla uzatmayacağım. Çünkü bunu bilgisayar versiyonunda oynayıp da portal açamayanlar için anlattım ben. Şimdi asıl nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Şurada duruyorsunuz mesela, bir blok seçin kendinizi. Burada durun. Ardından şöyle karşınıza koyun. Tamam mı? Yani end portal bittiğinde içinde olacak şekilde yapıyorsunuz şu anda. Sonra hemen sağa dönün ve sonra buradan yapın. Ve hemen arkanıza dönün. Şuradan yapın. Şöyle. Ama gidip şuradan bakıp da buradan koymayın veya şuradan bakarak koymayın. İçinde olun, şöyle koyun. Bu açıdan bakarak koyun. Şimdi tamam, işlemimiz tamam. Şimdi Eye of Ender'ı nasıl koyarsınız koyun, portalımız kusursuz bir şekilde açılacaktır. Şöyle koyun, böyle koyun, hiç fark etmiyor. Her şekilde bizim çerçeveleri nasıl yerleştirdiysek o açıyla bakacaklar. Ve gördüğünüz gibi <laughs> Minecraft Pocket Edition'da şaka maka End Portal yaptık. Cidden çok hoş değil mi ya? Şöyle bakıyorsunuz yukarıda Alpha 0.17.0 Minecraft'ın yeni sürümü, Minecraft Pocket Edition yeni sürümü ve End Portal. Oldukça güzel bir his ve ben bunun şerefine çok ilginç bir giriş yapmak istiyorum. İnşallah başarabilirim. Hadi Electra Wings'le bunun içine gireceğiz. Electra Wings'le portala giriyoruz. Dur şunu bir giyelim tabii önce, yoksa şey olmaz yani. Şöyle girelim, tamam ve Game Mode. Biraz daha yükseğe çıkalım lan, değil mi? Şöyle, ha tamam.
Yaptık. Videonun burasından sonrasını izleyenler de artık keyfini izlesin diyelim. Game Mode 0'a gelelim ve gelemeyelim. Ayarlar, hileleri açmamız gerekiyor değil mi? Burada Türkçe ayarını yaptım, yapmadım diyebilirim. Şimdi ben sadece 0.17.0'da Türkçe modunun açılabilmesini sağladım. Fakat 0.17.0 ile ilgili herhangi bir yazıyı Türkçeleştirmedim henüz. Fark ettiğiniz gibi onu da yakın zamanda Türkçeleştireceğim. Çünkü 0.17'de gelen bir sürü yazı var. Hele end yazıları onlarca paragraf. İşte bir şekilde çevireceğiz onları. Hemen yaratıcıdan geçelim hayatta kalmaya. Allah ya şaka mısın? Beta feedback butonuna tıklamayan var mı burada? Bana söyleyin, beta feedback butonuna burada tıklamayan var mı? Aa, cidden çok sinir bozucu. Şurada bir Allah'ın kulu beta feedback butonuna tıklamayan adam var mı ya? Ayarlara giriyorsun. Sonra oyuna dön yerine beta feedback butonuna tıklıyorsun. Evet, umarım buradadır. Umarım buradadır. Evet, burada, tamam. Dur lan. Böyle gitmiş. Böyle. Evet, burası. Oh be. Tamam. Şuraya inelim. Portal falan hepsi burada. Electra Wings önemli olan. Tamam, onu aldık. Sıkıntı yok. Şimdi Electra Wings'imi giyeceğiz. Ve sonra mümkünse şeye basmadan ineceğiz. Ha, ben ayrıca arkadan bakış modunu da açmamıştım. İyi ki ölmüşüm lan. <laughs> Yoksa mal gibi kalacaktım. Videodan sonra fark edecektim muhtemelen de bunu. Şimdi hadi bakalım. Electra Wings. Ne yapacaktık? Dur. Oyuncu bakışını arkadan bakış ve yaratıcı değil. Hayatta kalma. Hop. Hadi. Hop, şaka yaptım, dur. Biraz dönelim. Hava olsun biraz değil mi? Havamız olsun. Ve evet. Harika. Evet, harika bir denemeydi. Şimdi düzgün bir şekilde yapıyoruz. Hadi. Game mode bu sefer komut satırından yapalım. 0. Hadi bakalım. Şöyle biraz şekilli şukullu biraz dolaşalım. Sonra balıklama inelim. Hadi hadi hadi. Woohoo! Aa. Ana, sümük gibi yapıştım lan yine. Abi şaka mısın? Allah Allah, oradan ne bileyim ışınlanman lazım diye düşünüyorum hani. İlla cup diye kusursuz bir şekilde atlamam lazım demek. Challenge accepted. Nerede ada? Adacık gel bakalım. Bu arada Az Recorder son zamanlarda kullanıyordum. Az son zamanlarda değil, bayağıdır Az Recorder kullanıyordum fakat beni hayal kırıklığına uğrattı. 0.17.0'a ilk bakış videosunu hazırladım. 40 dakika. 40. AndrOyuN 40 dakikalık video yükleyecekti. Ama yükleyemedi. Neden? Çünkü Az Recorder bunu bozdu.
Hadi gidin azıcık <laughs> orada sövün. Son bir 40 dakikalık bir video yükleyeyim dedim. Sonra 0.17'ye 0, 0.17 0'ı ayrıntılı bir şekilde inceliyorduk. İlk bakışı yapıyordum hem de. Ama ses kaydı. Umarım şu an show'u deniyorum. Air Show'u deniyorum. Time set 0. Air Show umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Çünkü Air Show'u ilk kurduğum zaman stabil değildi pek. O yüzden ben de kullanmıyordum. Ama şimdi bir şans daha vereyim dedim. Game mode. Hadi başlıyoruz. Hadi. Hayal kırıklığına uğramayacağız şimdi. Oo, hadi hadi hadi. Oo, hey, girdik. Çok iyi be. Gördüğünüz gibi burada da end dimension'ımız, nereden girebilirim? Şuradan girelim. Hop. Şöyle biraz yukarı. Tamam, başarılı bir şekilde indik. Çok güzel. Şimdi bir de size genel bir kültür <laughs> vermek istiyorum. Genel kültür değil, bir bug vermek istiyorum. Bir bug nasıl olacak diye göstereceğim şimdi size. Hazır kapanmadan şöyle bir göstereyim. Belki arışı yaparız. Ben açıkçası bunu bildirmeyi düşünmüyorum. Bu bug çok hoşuma gidiyor çünkü bu bug'la neler neler yaptım. Ne serverlar trollemişimdir bu bug'la. Neyse gelip... Tamam, konuşmuyorum. Şöyle Ender Pearl'ümüzü elimize alıyoruz ve fırlatıyoruz. Spamlıyoruz ve neredeyiz? Yukarıdayız. Gördüğünüz gibi mesela bu şekilde ham maddeden falan çıkıyordum ben. Böyle ham maddedesiniz veya bir markettesiniz. O şekilde oradan, o alandan çıkabiliyordunuz. Marketin dışına çıkabiliyordunuz. Yani ham şeyden bahsediyorum, serverlardan bahsediyorum. Ne yapacağım? Ha dur. Bak hemen yanıma geliyor pislik ya. İşte öyle zamanında ham maddenin dışından çıkıp ham maddenin ham maddeyi çerçeveledikleri o diamondları falan az, az mı çalmadım ulan? Ulan aranızda yapan kesin vardır ha, var ya. Aa, burada varmış lan, bu ne? Oo, böyle ilk defa böyle bir yer görüyorum. Ha, aralıkmış lan. Mağara sandım. Bakın böyle yapıyorsunuz. Hop. Bilgisayar versiyonunda zamanında bu tekli bloklarda çalışıyordu. Böyle spam yapınca olmuyordu diye hatırlıyorum. Belki de olmuyordu diye hatırlıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi sonunda end geldi. Oyuna geldi lan. Oyuna geldi oğlum. End 0.17.0'da Minecraft'a geldi. Şu bloklar bile geldi. Bunu aranızda ilk defa görenler vardır. Ben ilk defa gördüğümde ağzımı açıp bakmıştım. Bu ne lan demiştim böyle. Neyse arkadaşlar, o zaman. Durun lan bir dakika bir dakika. Buna patlatabiliyor muyuz? Oo, patlatabiliyoruz. O zaman bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.